Sevgili takipçilerim, bir Işıklı Dakikalarda daha yine birlikteyiz. Bugün yanımda harika bir kadın var. Üretmeye aşık, başarılı, hırslı, çalışkan, enerjik, bambaşka bir kadın. Ben ona kurtlarla koşan kadın diyorum. Gaziemir Bağımsız Belediye Başkan Adayı Avukat Sayın Sevinç Güleç. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, yoğunum, koşturuyorum her zamanki gibi.
Ne güzel, ne güzel.
Çalışıyoruz.
Evet.
Hep aynı.
Biraz kendinizden bahsedin.
Doğma büyüme Gaziemirliyim aslında. İşçi bir babayla ev hanımı bir annenin üç çocuğundan en büyüğü olarak dünyaya geldim. Neden hukuk sorusuna gelince çocukluğumdan beri çok adil olduğum, çok hakkaniyetli olduğum ve e, hakkımı çok iyi savunduğum söylenir. Tuttuğumu kopardığım söylenir. Yürekten bir şeyi çok severseniz, e, isterseniz o da önünüze Allah tarafından sunduruluyor.
Geliyor, çabayla geliyor.
Çabayla da geliyor. Çok e, istediğim, çok sevdiğim bir alanda e, Allah ekmek yemeği nasip etti. Ama birkaç defa daha dünyaya gelsem yine hukuk fakültesini tercih ederim.
Evet.
Çünkü çok severek yaptım. Hala da cübbemi çok severek giyiyorum.
Ne güzel, ne güzel. E, işte hani dedim ya, içindeki o ateş, o üretme enerjisi, o üretme aşkı hem mesleğiyle ilgili ve daha sonra da artık değil mi belediyede, yerelde belediye başkanı olarak halka dokunmak, güzel projelere imza atmak, yeni nesil belediyecilik anlayışını yaygınlaştırmak ve eyleme dönüştürmek için böyle bir adaylık planladınız. Bununla ilgili konuşalım dilerseniz şimdi. Sevinç Güleç mesleğini severek aşkla yapıyor. Çok da başarılı bir avukatsınız. Neden belediye başkanlığı dediğim zaman nasıl bir zihniyetle, nasıl bir somut projeyle kendinizi takdim ediyorsunuz halka?
Teşekkür ederim.
Bunu paylaşın isterseniz. Ben biliyorum da çok sohbetlerimiz olduğu için ama istiyorum herkes duysun.
Çok, evet. Hı-hı. Bu konuyu sizinle bayağı istişare ettik.
Evet.
Şimdi benim isteğim e, aslında hepimizin istediği şeyler. Ben bütün halkın mutlu, mesut, huzurlu, gelecek kaygısı gütmeden refahta bir ilçede yaşamasını istiyorum. Gaziemir'de belediye başkanlığı neden derseniz, e, Gaziemir'in potansiyeli çok güzel. E, örneğin Sarnıç. E, ihmal edilmiş ancak e, ciddi anlamda o kadar güzel bir potansiyel var ki kullanılmak isterse. Başka ilçelerde olmayan çok büyük bir avantajı var aslında Gaziemir'in. Burada havaalanı var. Havaalanına gelen yerli ve yabancı turistler transit firmalarla e, sahil kasabalarına gidiyorlar. Biz e, gelen bu yerli ve yabancı turistleri Gaziemir'de ağırlayamıyoruz. Neden ağırlayamıyoruz? Çünkü turistik tesislerimiz yok, hitap etmiyoruz. Dolayısıyla burada Bizim istediğimiz potansiyel yok olmuş oluyor. Bu bir. İkincisi, çünkü kültürel anlamda bir kültürel turizm oluşturursanız e, bu maddi kaynak sıkıntınız kalmaz. Diğer taraftan eğitim anlamında projemiz var.
Hı hı.
Ben oraya gelen insanların trekking yapabilecekleri alanlar var. Mesela Sarnıç'ın gölünü Nilüfer Gölü'ne çevirebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, orada kamp alanları yapılabilir.
Evet.
Ee, aynı zamanda burada ters evler, masal şatoları yapılabilir.
Hı hı.
Ee, büyük akvaryum odaları yapılabilir.
Zaten alan var. Gaziemir arazisi çok e, güzel bir ve düzlük üstelik yani.
Çok ciddi bir alan var. Özellikle Sarnıç.
Evet.
Gaziemir'in Seydiköy Meydanı'nın üst tarafları trekking alanları için çok uygun, teleferik alanı için müthiş derecede uygun.
Hı hı. Teleferik projeniz de var öyle mi?
Tabii ki var.
Süper, süper.
E, çünkü bizim Şahin Tepesi dediğimiz noktaya eğer teleferik çalıştırabilirsek, orada oluşturabilecek çay bahçeleriyle gerçekten çok güzel bir e, hizmet ağı yürüyecek.
Hı hı. Cazibe merkezi haline getirmek istiyorsunuz aslına bakarsanız Gaziemir'i.
Gaziemir'i yatırımsal anlamda e, en üst seviyede destekleyip, projelerimizi destekleyip, buraya gelecek, buraya girecek her türlü doların, euronun yahut da Türk parasının direkt oradaki yaşayan halka dönmesini sağlamak istiyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Mesela gece pazarları oluşturmak istiyorum. Yazın altı ay boyunca gece pazarları aktif kalsın ve e, hanımlarımız ya da gençlerimiz benim sağlayacağım, sermayesini benim sağlayacağım şeyleri üreterek, evet bunları üreterek orada satabilsinler.
Tabii. Belediye olarak. Hı hı.
Hmm, göstereceğimiz pazar alanlarında burada satabilsinler.
Ne kadar güzel.
Ve bunların
Standlar kurarak hem gençlere hem ev kadınlarına e, ekonomik durumlarını evet kalkındırmak için destek sağlayacaksınız.
destek. Ayrıca bunun işte e, dediğim gibi gelen turist mutlaka buraları gezmek istiyor. Mutlaka buraları görmek istiyor.
Tabii gece pazarının müdavimleri var. Ben çok biliyorum. Her gittiği yerde gece pazarı görmek isteyenler var.
Evet, kesinlikle. Hmm, Ben şey görmek istiyorum mesela e, işte sarı, pembe, lacivert, kırmızı böyle küçük küçük ampullerden olurdu ya hani hmm, panayır alanlarına asılırdı.
Hı hı. Evet.
Ben milli bayramlarımızı, dini bayramlarımızı böyle e, panayır alanlarımızda huşu, huzur, sükunetle hatta yeri geldiği zaman işte davulla zurnayla ama coşkuyla kutlansın.
Şenlik. Evet.
altı ay yedi ay orada e, insanlar eğlensin, üretsin, hem kazansın hem kazandırsınlar istiyorum.
Ne kadar güzel. Evet. Evet. Bir toplanma alanları da e, alanı da olmuş olacak baktığımız zaman insanların, değil mi?
Sadece merkezden bahsetmiyorum ama burada özellikle ardılda bırakılmış, örnek veriyorum Sarnıç alanı var, Aktepe var, Beyaz Evler var.
Hı hı.
Hani Gaziemir'deki ana caddeden oluşmuyor, Gaziemir'deki üç beş caddeden oluşmuyor Gaziemir.
Hı hı.
Alanı aslında çok geniş.
E, o yüzden e, çok ciddi projelerimiz var bu anlamda. Özellikle turizme yönelik, kültür turizmine yönelik.
Hı hı.
Ben gençlerimizin, örnek veriyorum, yapılacak çok ciddi, çok devasa bir kütüphanede gençlerimizin, çocuklarımızın gelip e, orada kitaplarını okumaları, bilimsel araştırmalarını yapabilmeleri, tezlerini yazabilmelerini istiyorum. Ve gerçekten de bu işi burada layıkıyla yapan çocuklarımıza ve gençlerimize, örnek veriyorum, her ay yapılacak e, bir çekilişle tablet hediye edelim, işte bilgisayar hediye edelim, yurt dışı tatili hediye edelim, ondan sonra dil kursu hediye edelim.
Hı hı. Aa, ne kadar güzel. Teşvik edici aynı zamanda. Harika.
Bunlar teşvik edici olsun.
Hı hı.
Ee, benim en, diğer en büyük projelerimden bir tanesi de aşevi mesela. Bir aşevimiz yok.
Hı hı. Yok mu Gaziemir'de bir?
Gaziemir'de aşevi yok.
Aa, çok ilginç.
Şimdi bir aşevi oluşturalım. Muhtarlarla zaten siz orada eşgüdümlü çalışıyorsunuz ve muhtarların da tabii ki denetiminizi de yapacaksınız. Muhtarların da e, belirleyeceği ortak çözümlerle işte orada ihtiyacı olan insanlara kart verip aşevlerinden yararlanmasını sağlayabilirsiniz.
Belli mahallelerde değil mi? Hı hı, hı hı.
E, Gaziemir'de hiç kimse önce aç kalmasın. Çünkü açlık e, insanın başına gelebilen felaketlerden bir tanesi. Her şeye de sürükler. Önce insanın karnı aç kalmasın. Ruhunu da, karnını da e, doyuralım istiyorum açıkçası.
Evet.
Yani e, diğer projemde dediğim gibi turizmle alakalı bana diyorlar ki işte ters evler yapacaksınız, masal şatoları yapacaksınız, e, ıhlamur ağaçları dikmek istiyorsunuz, sakız ağaçları dikmek istiyorsunuz, her bahçeye zeytin ağacı dikmek istiyorsunuz. Bunların kaynağı nedir diye soruyorlar. Ben insanım ve halkım için kapı kapı gitmeye ve dilenmeye razıyım. Aç kalsam, susuz kalsam kapı çalmam ama halkım için gerekirse kaynak yaratmak için e, her türlü kapıyı çalmaya razıyım. Yeter ki halkımız benimle birlikte yürüsün. Seçmenlerimiz artık desin ki evet biz değişim istiyoruz. Evet biz proje görmek istiyoruz. Biz çalışkan insanlar görmek istiyoruz. Eğer bu sözü söylerlerse, birlikte yürürsek her şeyin altından kalkabileceğimizi düşünüyorum. Bakın bugün e, Nilüfer Göleti haline getirmek çok ciddi bir rakamda değil.
Bütçesi çok büyük değil.
Değil. Nilüfer Göleti'ni hallettik. Bu göletle alakalı olarak artık biz burayı görmek isteyen, gezmek isteyenlerden küçük meblağlarda da olsa para toplamaya başladık. Hemen akabinde ters ev ya da masal şatolarını yapmaya başlıyoruz. Bunlar da gerçekten ciddi maliyetleri olmayan, bir defa yapıldıktan sonra e, uzun vadelerde bakımı yapıldı, yapılıp para e, döndüren, gerçekten de güzel, yerli ve yabancı turiste de hitap eden yerler. İşte bu projeyi de gerçekleştirdik. Bu da para döndürmeye başladığı zaman işte teleferik gibi daha ağır projelere yönelebiliriz. E, sonuç itibariyle bakın Gaziemir'de havalimanı var, bunun kullanılması lazım. Bayındır bize yakın, e, Menderes bize çok yakın. Buralar çiçek ekimi dikimi çok fazla yapılan yerler. Çiçek festivalleri yapılan yerler. Niye Gaziemir'in marjinal tarım arazilerinde bunlar yapılmasın? Çiçek bahçeleri neden yapılmasın? Neden halkımız o teraslı çiçek bahçelerine gidip çayını kahvelerini içmesinler?
Dolayısıyla projeler çok fazla. Ee, özellikle öğrencilere yönelik projeler çok fazla. Ben öğrencilerimizin ve gençlerimizin okumaktan soğumasını, meslek sahibi olmaktan e, imtina etmesini, boşta gezmesini istemiyorum. Eğer gençlerimize ve çocuklarımıza bana bu bardağı üretmemde yardım et, ben de karşılığında sana ihtiyacın olan işte ayakkabı mıdır, işte kurs mu, tatil mi, yahut da başka sosyal bir proje mi ya da dil mi, yani ne istiyorsan ben de sana o konuda yardım edeyim dediğim zaman bu çocuk bir şey üreterek karşılığında bir kazanç sağladığını öğrenmesi ve bu anlamda eğitilmesi lazım. Bu çok önemli. Benim için en önemli şey üretim. Ama bölgesel koşullarınız, yerel koşullarınız neye sahipse o alanda. Örnek veriyorum, ben şimdi Bayındır'dan ya da işte ne bileyim Seferihisar'dan aday olsaydım orayı gerçekten e, çiçek bahçelerini, festivallerini daha farklı alanlarda büyüterek e, girerdim işe.
Hı hı. Oralar daha çok yazlıkçılar çünkü.
Aynen öyle, işte Gaziemir'deyim. Diyorum ki burayı hem turizm cenneti haline getirelim, hem eğitim anlamında, kültürel anlamda uçuralım, hem de insanları buna inandıralım.
Evet.
Alışılagelmiş tek düze belediye yaşantısından çıksın. O belediyenin kapıları halka açılmasın. Belediyeler tamamen kapılarını söksünler. Halkla direkt bir arada olsunlar.
Evet. E, ben buradan şunu da anlıyorum. Hani kaynağı nereden bulacaksınız gibi bir soru geldiğinde tabii ki sizinle paylaşımlarımızdan da yola çıkarak şimdi e, Gaziemir'i bir cazibe merkezi haline getirmeye o çabalarken e, dolayısıyla iş insanlarının e, nakdi sermaye verecek insanların da dikkatini çekecek ve dolayısıyla yatırım yapmak isteyecekler. Yatırımlar arttıkça zaten e, kazanımlar artacak, sağlanan katkıyla hani bir döner sermaye gibi her şey birbirini finanse etmeye başlayacak. Dolayısıyla hem görsel zenginlik olacak, efendime söyleyeyim iktisadi hayatın zenginleşmesi sağlanmış olacak, gençlere alanlar açılacak, işte part-time çalışma yapacaklar. Mesela işte okula gitmediği saatlerde belki çalışıp bir çay bahçesinde veya bir restoranda parasını kazanacak, kendi kazandığı parasıyla okuyacak ya da tatile gitme parası biriktirecek. Bunlar çok keyifli şeyler. Hani biz yurt dışına bakıyoruz, aa bak çalışıyor, hem okuyor hem çalışıyor ve çalıştığıyla da hayatını kazanıyor diyoruz. O tarz bir şey hayal ediyorsunuz doğru anladıysam.
Kesinlikle. Bir de e, ödül çok önemli.
Evet.
Ben e, örnek veriyorum, kardeş köyler ya da kardeş işte eyaletler, neyse yurt dışındaki artık bizim ilçeye tekabül eden belediyeler, öğrenci değişim programlarına girmek istiyorum.
Belediyelerde olabiliyor, evet. Hı
Ama işte matematikte çok zeki, Türkçe'de çok zeki falandan bahsetmiyorum. Tabii ki o çocuklarımız da önde olacak ama mesela çok iyi mandolin çalan, işte keman çalan ya da çok iyi dans eden, müzik ritmi olan ya da çok iyi işte şarkı söyleyen ya da işte ne bileyim çok iyi ebruli sanatını yapan ya da çok iyi işte ne bileyim cam işletmeciliği yapan.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Çok iyi konuşmacı, çok kitap okuyor mesela.
Evet, çok farklı alanlarda çok ciddi, çok güzel çalışmalar ortaya koyan, yeteneklerini ortaya çıkarabildiğim çocuklarımızı örnek veriyorum işte ben niye göndermiyorum ki on beş gün Hollanda'da kalsın?
Evet. Evet. Ne kadar güzel.
Hem dil öğrensin hem gezsin.
Bütün Avrupa'ya gidebilsin.
Ya da oradan bana gelsin çocuklar, bir sosyal tesis oluşturayım.
Evet.
Başına da iki üç tane bizim e, atanma bekleyen çok güzel öğretmenlerimiz var, gençlerimiz var.
Ya, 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 ya.
Hani o çocuklarımızı da e, misafir çocuklarımızın başına koyayım.
Evet, istihdam sağlayacaksınız.
Artık yirmi üç, yirmi üç Nisan'da hatırlıyor musunuz? Öğrenci değişim programlarıyla aileler gelirdi giderdi, bir coşku yaşanırdı falan.
Evet, evet, evet.
İşte ben o milli bayramları en had safhada festival havasında yaşayalım istiyorum ama milli bayramlar dışında da e, benim işte öğrencilerim ya da gençlerim yurt dışında şeye gidebilsinler.
Ne kadar güzel.
E, sadece yurt dışını gezmeye de gidebilirler ama dil öğrenmek için de gidebilsinler.
Hı hı.
Ve bana da yurt dışından öğrenciler gelsin.
Çok doğru.
Burayı gezsin, tozsun, kültürümü tanısın, kültürümü öğrensin.
Evet.
Mesela bu da çok çok istediğim şeylerden bir tanesi.
Deneyimlesinler. Evet. Gençlere yol açmak, gençlere kapı açmak, istihdam sağlamak, e, dolayısıyla Gaziemir'i zenginleştirmek. E, Gaziemir e, tabii ki bünyesinde baktığımızda İzmir'e katkı sağlamak, ülkeye katkı sağlamak. Çok güzel projeler bunlar. İnşallah karşılık bulur, İnşallah yeterli tanıtım sağlanır.
Umarım.
İnşallah e, halk buna teveccüh eder, karşılık verir. Ben çok ümit ediyorum bir kadın belediye başkanı olsun Gaziemir'de. Artık Gaziemir değişsin. <laughs>
Şimdi şöyle, e, tamamen buna katılıyorum. E, biz şu an Türkiye'nin en batısında en çağdaş olarak e, lanse edilen ve gerçekten huzurla mutlu yaşadığımız bir ildeyiz aslında.
İzmir olarak evet.
İzmir olarak. Belediye başkanları kadın, Aydın'ı kıskanıyorum dolayısıyla.
Hı hı.
Biz İzmir'iz. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Biz otağda Kaan'ın yanında han olarak oturduk. Kurtuluş Savaşı'mızda Nene Hatun olarak, Kara Fatma olarak cepheye koştuk. Cumhuriyeti kurduk. İlk savaş pilotu olarak Sabiha Gökçen olduk, havada uçtuk. Yüzüncü yılımızdayız. Artık bağımsız aday olmaz, bayandan aday olmaz. Bunların geride kalması gerekiyor. Bizim tarihimize, bizim neslimize yakışan, aydın, gerçekten projeleri olan, gerçekten çalışacak, gerçekten bu işe gönlünü vermiş, Bu işi layıkıyla yapacak adaylar lazım. Ama derlerse ki sizin projelerinizi çok beğendik, bu projeleri biz gerçekleştireceğiz derlerse ve gerçekten buna ikna olursam ben çekilirim zaten. Yani birisi gerçekleştirsin. Zor iş çünkü.
Evet.
Zor iş.
Ö- Bir de önemli olan burada tabii ki üzüm yemek, yani bağcıyı dövmek değil. O makama oturmak ve layıkıyla görevi yerine getirmek çok mühim ama illa da makam peşinde koşmak değil burada amaç. İnsanlara dokunmak ve o projeleri ulaştırmak. Bunun mücadelesini veriyorsunuz. Ben bunu anlıyorum. Ne kadar aşkla anlatıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ben bile heyecanlandım. Hadi hemen geçin <laughs> koltuğa diyeceğim.
Ben, ben çok heyecanlıyım. Benim tüylerim diken diken oluyor. Böyle hemen Türk bayrakları çıkıyor sağımdan solumdan.
Evet. E, yani
Ben müthiş derecede şeyim herhalde. Bu konuda çok hassasım.
evet.
Milliyetçilik duygularım had safhada. Bir kadın olarak bağımsız bir şekilde e, belediye başkanlığı için yarışmak gerçekten zor, biliyor musunuz?
Tabii ki çok zordur.
Oturup insanlarla konuştuğumuz zaman, projelerimizi anlattığımız zaman çok heyecanlanıyorlar hepsi. Harika, alkışlıyorlar falan. Çok güzel böyle şey oluyorsunuz, motive oluyorsunuz. Sonra diyorlar ki, bağımsız mısınız? Aa tüh tüh, bağımsız olmaz ki. Bu zihniyet ciddi anlamda yıkılması lazım. Bununla alakalı skeçler düzenliyoruz şimdi.
Ya.
Ee, e, kanalımızda biz de skeçler hazırladık.
Hı hı.
Tamamen ham çekimlerle direkt çektiğimiz gibi direkt yayınlıyoruz. Burada da eleştiriyoruz aslında zihniyeti. Bırakın bu tapuları.
Eski, evet, tabuları.
Tapuları geride bırakın.
Evet.
Biz şimdi aday adaya çıkıyor işte ne güzel takım elbise, ceket ne güzel, <laughs> aa harika falan böyle. Şimdi eski bir e, el işaretini yaptım.
<laughs> Evet.
Ee, güncel bir politik el işareti yapmayayım. Aa diyorsunuz ne kadar güzel, vay bu benim zaten partim ya, tamam tamam bir daha deneyelim. Hayır, bir daha denemeyin. Takım elbiseye bakmayın, saça başa kılığa da bakmayın. Size hangi projelerle geliyor? Ee, değişimi getireceğiz, ee, en büyük biziz, işte halkı düşünüyoruz, yanındayız, inandık. Hayır, bana deyin ki ben Gaziemir için bu projeleri gerçekleştireceğim. Bu kaynaklarım var, bu ekibim.
Hı hı.
Yani şu an ciddi anlamda bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Daha şimdiye kadar, şu ana kadar hiçbir projeyle karşıma çıkan olmadı. Yahut da hiçbir projesini deklare eden olmadı.
Rakiplerinizden bahsediyorsunuz.
Şimdi rakiplerim de belli olmadı ki. Şimdi on beş tane bir partiden rakip var. Hani aday adayı var.
Hmm.
Partilerin en büyük handikapı bu. E peki on beş tane aday adayı canhıraş çalışıyor şu an. Hani aday olabilir miyiz diye.
Hı hı.
Ya niye insanların bu enerjisini bu yöne harcıyorsunuz? Siz belediye başkan adayınızı açıklayın Kasım'dan, Aralık'tan. O saatten sonra aday da kendini bilsin, bu sefer projelere yönelsin. Çalışmalarını projelerle alakalı yapsın. Hala insanlar şu an Aday adayıyız, aday olabilir miyiz yarışındalar.
Evet.
Şu an insanlar proje üretmek yerine aday adaylıklarını adaylığa çevirmek için çalışıyorlar. O yüzden ben burada enerji kaybı olduğunu düşünüyorum. Çok sıkıntılı bir durum. Bir de on beş adaydan on dördü seçilmedi. Aday olamadı. Peki bu insanların emeği, bu insanların koşuşturması, inanmışlığı ne olacak? Bu insanların ümidi ne olacak? Yani bir kişiyi çıkaracaksınız ama on dört kişi arkada kalacak.
Evet.
Yani dolayısıyla ben şu anda da henüz e, aday adayları da e, ortalıkta ve hani netleşmedi. Adaylar tam netleşmediği için de projede soramıyorsunuz hiç kimseye. Diyor ki arkadaş daha merdivenin biz ilk basamağındayız, atlayamadık.
Hmm. İlk basamak. Doğru.
Dolayısıyla maalesef siyasetten e, hiç haz etmiyorum.
Evet.
Siyaset işinden gerçekten anlamıyorum.
Siz koltuk için değil, siz proje için.
Yok, hiç koltukla alakam yoksa koltuğum var biliyorsunuz, makamım da var.
Evet.
Benim bu vatana bir borcum var.
Evet.
Benim...
Türkan Saylan'ın dediği gibi her Türk kadınının bu cumhuriyete bir borcu var. Onu ödemek aslında bu yaptıklarımız. Bizler güçlü kadınlar olarak aslında yeni nesli şekillendiriyoruz. Sizin de D N A'nızda var, benim de var. Bizler gibi kadınlar toplumu yüceltecek, yeni nesilleri şekillendirecek. Birçok kadın konuğum oluyor programa davet ettiğim. Hepsi rol model, hepsi harika insanlar. Emekle, tırnaklarıyla kazıyarak gelmişler bir yerlere. E, kısa yoldan e, elde etmemişler. Dolayısıyla geldikleri yerin hakkını veriyorlar. Liyakatli insanlar, harika insanlar ve ben çok umutlanıyorum o zaman. Diyorum ki kadınlar, yeni nesil sizlerin eseri olacak. Atamız gençler, yeni nesil sizlerin eseri olacak demiş ama ben ilaveten kadınları ekliyorum. Çünkü kadınlar da o geleceği oluşturacak nesilleri yetiştiriyor. Bir anne, bir anne evladının her şeyi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla biz onlara ne kadar olumlu, ne kadar güzel, ne kadar yapıcı ve öğretici birer rol model olur isek, onlar da aldıkları örnekle, gördükleriyle, işittikleriyle donanarak erdemli birer insan olarak yetişecekler.
Evet.
Ve böyle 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 o minik minik tohumlar kocaman çınar ağaçlarına dönüşecek ve bir nesil bu şekilde oluşuyor. Kolay değil. On yıllarla oluşan şeyler bunlar. Elimizde sihirli değnek yok ki. E, dolayısıyla bunlar bir yüz metre koşusu değil, maraton. Siz de bir maratona talipsiniz, değil mi?
Uzun soluklu. Evet. Evet.
<laughs> Onun için enerjinizi zaten hep çok yüksek görüyorum.
Evet.
Ee, böyle hep tap, hep yukarıda, maşallah diyelim.
Teşekkür ederim ama ben şimdi motive olduğum zaman beni hiçbir şey o e, kararımdan, yolumdan döndüremez.
Ee, hep de öyle gitsin. Evet, maşallah.
Motivasyon sağlamamla alakalı.
Maşallah.
E, yine söylüyorum, inanırsak Birleşirsek her şeyin hakkından geliriz. Ben yollarda, sokaklarda dediğim gibi huzurla, güvenle e, yürüyen çocuklarımız ve gençlerimiz olsun istiyorum. Bu çocuklarımızın ve gençlerimizin e, kaliteli vakit geçirebileceği sosyal alanları ve tesisleri olsun istiyorum. Çocuklarımız ve gençlerimizin yurt dışına çıkabilmelerini, gerek dil öğrenebilmeleri, gerek kültürleri görüp tanıyabilmelerini istiyorum. E, aşevleri olsun, insanlar aç kalmasın istiyorum. E, örnek veriyorum, belediyede hiç kimse mutsuz ayrılmasın. Derdini anlatmak için gelen insan derdini anlatabilsin, çözümü bulun, bulunabilsin, bulunur. Yani belediyede çalışan insanların da bu konuda motivasyonlarının yükseltilmesi lazım. Belediye çalışan insanların da bu konuda gerçekten layıkıyla işlerini yapmaları için desteklenmeleri lazım. İşte ne bileyim bir e, onlara da bir kütüphane, bir çay kahvesi içinde olan kırk dakikalık, kırk beş dakikalık dinlenme alanları olabilmeli. Çünkü oradaki insan da sonuçta insan. Beşeriz, yoruluyoruz. Motive olabilmeliler, ödüllendirilebilmeliler. İşte ne bileyim, niye ayın elemanı çıkmasın ya da e, ayın işte temizlik işçisi çıkmasın? Yani bu yarışmalar yapılabilsin, sosyal tesisler olabilsin ki bizim motivasyonumuz yüksek olursa hizmette de motivasyonu çok yüksek tutarlar. Dolayısıyla istediğim tek bir şey var. Koltukla, siyasetle herhangi bir çabam, herhangi bir mücadelem yok. Ee, benim buradaki tek çabam, yıllardır oy kullanmaya gittiğimde hep düşünürüm. Ya kime oy atsak, kime oy atsak, ay oy bölünmesin, ay şuraya atalım, buraya atalım. Bu handikapı bu sene yaşamayacağım Allah'tan. Çünkü kendim aday oldum, gidip gönül rahatlığıyla kendime oy atacağım. Sizden de tek ricam var. Sadece lütfen projeleri inceleyin, sunulanı inceleyin. Hak verilmez, hak alınırı lütfen benimseyin ve talep edin. Yapmak zorundalar. Belediye dediğiniz sadece yol, altyapı, defin, zabıta işlerini yapan yerler değil. Sosyal projelerle, sosyal hayatta hepinizi desteklememiz gerekiyor. Hepinizi, hepimizin desteklenmesi gerekiyor açıkçası. Ben bir e, vatandaş olarak nelere ihtiyaç duyduysam evlatlarım için, atalarım için, kendim için, vatanım için, bayrağım için o konularda projeler geliştirdim. Ama varsa ki daha farklı projeleriniz, bana ulaşabilirsiniz. Medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Karşılaştığım zorlukları da tebessümlerle, skeçler halinde yayınlıyorum. Çünkü e, egosuz bir insanım ve gerçekten halkım. Sadece şu an için üç aylık bir seçim sürecim var. Belediye başkanı olduğumda da semt pazarına gideceğim, alışverişimi yapacağım. Belediye başkanı olduğumda da gidip kahvede orada burada oturup çayımı içebileceğim. E, çünkü ben e, koltukta oturmasını e, seven bir insan değilim. Koltukta oturabilen bir insan da değilim. E, o yüzden Gelin beraber çalışalım, gelin beraber yapalım, gelin beraber geliştirelim. Bunu istiyorum.
Evet, ne kadar güzel anlattınız. Valla e, rüya gibi, hayal gibi istiyorum ki bu hayal e, anlattığınız ve ortaya koyduğunuz projelerle, yol haritasıyla gerçekleşsin. Çok isterim.
Umarım.
Aziz atamızın da söylediği gibi dünyada, yeryüzünde gördüğünüz her şey kadınların eseridir. Evet, yine bir kadını konuk aldım ve çok mutluyum, çok gururluyum. Ben böyle başarılı, hırslı, heyecanlı, üretmeye aşık kadınları gördüğüm zaman çok heyecanlanıyorum. Sizin gibiler çoğalmalı toplumda ki örneklerimiz artsın, iyilikte yarışalım, güzellikte yarışalım ve kızlarımıza da rol model olsun.
Umarım. Umarım. Yol açalım. İşte yol açalım istiyorum.
Yo, evet, karda iz açıcılar diyorum ben.
Şimdi şöyle söylüyorum.
Karda iz açıcı.
Şimdi benim rakibim olacak arkadaşlar proje geliştirmek zorundalar karşıma çıkmak için.
Hı hı. Tabii.
Bu da kaliteyi yükseltmek demektir. İnsanların farkındalığını yükseltmek demektir.
Evet, evet, evet.
Seçil, seçilmemek çok önemli değil. Ama oraya seçilecek insanın neler yapabileceğini, neleri yapması gerektiğini, hakkını nasıl arayacağını insanlar öğrensinler.
Çıtayı yükseltiyorsunuz.
Farkındalık.
Evet, çıtayı yükseltiyorsunuz aslında.
Evet, çıtayı yükseltiyorum. Farkındalık geliştiriyorum.
Hı hı.
Umarım insanlar bu farkındalığı pozitif anlamda değerlendirebilirler.
İnşallah.
Önce vatana, millete, sonra da bireysel olarak e, hakkımızda hayırlı olacaksa Allah nasip etsin.
İnşallah.
Hayırlı olmayacaksa hayırlısını Allah bize nasip etsin. Duam bu yönde. Konuk aldığınız için, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için, enerjinizi bana aktardığınız için, beni motive ettiğiniz için, varlığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de.
Her zaman söylediğim gibi kadınların birbirine destek olması, kadın kadının yurdudur denilen sözün gerçekte de hayat bulması çok kıymetli. Onun için ben özellikle programımı kadınları daha çok e, konuk almak istiyorum. Başarmak, inanmak, bütün bunlar çok kıymetli. En başta hayal etmek. E, anlatırken sanki makamdaymış da anlatıyormuşsunuz gibi öyle bir izlenim, o kadar inanmış bir şekilde anlatıyorsunuz ki ben inanıyorum.
Ben kadere, bakın proje, projelerimi başlarken broşürlerde dedim ki kaderde yazıldıysa, kadere inanırım, tesadüflere inanmam.
Evet.
Eğer Rabbim bir şeyi size nasip edecekse, hani derler ya, gelir Hint'ten, Yemen'den, nasip değilse ne gelir elden.
Evet.
Eğer bu sizin kaderinize yazıldıysa zaten bunu gerçekleştireceksiniz.
Evet.
Şu ana kadar anlattığım bütün projeleri ben hayal ettim, bütçesini oluşturdum, yapımını gerçekleştirdim, hizmete açtım bile.
Evet.
Ben inandım, siz de inanın diyorum sadece ve lütfen destek olun.
Evet. Değerli izleyenler, sevgili takipçilerim, harika bir kadınlaydık. Hani benim programımın konsepti hepimiz birer mumuz, etrafımıza ne kadar ışık yayıyoruz diyorum ya.
Sevinç Güleç, meşale gördüğünüz gibi. İçinde bir volkan var.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah çok yürekten diliyorum. O makama oturduğunuzda bütün bunlar hayata geçsin. İnsanların sadece temel ihtiyaçları barınma, beslenme, güvenlik dışında sosyokültürel anlamda da kendilerini değerli hissetme anlamında da seviye atlamaları, farkındalıklarının artması, bilinçli olmaları, kendilerinin farkında olmaları ve mutlu bireyler olmaları için bütün bu projeler, bunu anlıyoruz.
Evet. Evet.
Çok diliyorum, yürekten diliyorum bütün bunlar gerçekleşsin.
Evet.
İnşallah bir sonraki programda sizi belediye başkanı olarak ağırlamayı Allah nasip etsin.
Hayırlısıyla. İnşallah hayırlısıysa kısmet eylesin.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Biz sizi ağırlayalım. Hatta proje alanlarını gezdirip temeller atıldı.
Ne kadar güzel olur.
Bakın burada bunun temeli atıldı, şurada şunun temeli atıldı diye gösterelim.
İnşallah, inşallah. Evet, bir kadın olarak inşallah bir kadın olarak gurur duyarım.
Kısmetse, hayırlısıysa inşallah.
Çok da isterim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bir başka Işıklı Dakikalarda yeniden görüşmek dileklerimle şimdilik hoşça kalın.